Selam dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Illuvium Airdrop projesini anlatmak istiyorum. Bence Pixels'tan sonra en fazla kazanacak GameFi airdroplarından bir tanesi olabilir gözüyle bakıyorum ben. Çünkü neden arkadaşlar? Şöyle dillendireyim sizlere. Toplamda 25 milyon dolar dağıtacaklar tokenin şu anki fiyatıyla. Yani tokeni 100 dolardan baz almışlar bir ILV tokeni. Şu an biraz düşmüş olması lazım da hemen bakalım ILV token ne kadar. 100 dolardan baz alarak arkadaşlar toplamda 250 bin tane Illuvium token dağıtacaklar. Yani arkadaşlar burada baktığımız zaman Illuvium'da 25 milyon dolarlık bir ödül havuzu olacak. Ve buna katılmak için neler yapmanız lazım? Öncelikle arkadaşlar 50 bin Illuvium tokenini sadık kullanıcılarına verecekler. Bunu neye göre vereceklerini sizlere şimdi daha sonra söyleyeceğim. Play to Airdrop döneminde ise 200 bin Illuvium yani 20 milyon dolar prize pool olacak. Benim tahminimce arkadaşlar 20 milyon dolar prize pool olsa 200 bin ILV verecekler. Yaklaşık oyunu bence 50 bin kişi oynar ama oyunda aktif oynayan kişi yaklaşık 20 bin civarı olur ve 20 bine bölersek ortalama, yani böyle bir matematik aslında mantıklı değil ama ortalama oynayan bir kişi 10 tane Illuvium token alacaktır. Yani 1000 dolar kazanacağını düşünüyorum ve tabii ki de bunu aktif olarak biz daha fazla oynayacağımız için bizim bu airdrop'tan 2000 dolar üstü para kazanacağımızı düşünüyorum ben. Ben aynı zamanda Illuvium'da land sahibiyim. Hani 2000 dolar üstü potansiyel olan bir airdrop'tan bahsediyorum ve sayıları da emin olun hani 20 bin bile o kadar da çok bizim kadar aktif oynayacak bir kişi yoktur çok fazla. Öncelikle şuna gelelim. Loyalty, sadık insanlara airdrop 50 bin tane Illuvium yapılacak ve bunun SS'i 14 Nisan'da alındı. Bu şu an yeni başlayacakları ilgilendirmiyor ama bundan da Illuvium'da land tutanlar veya stake yapanlardan söyleyelim. 50 bin Illuvium token neye dağıtılacak arkadaşlar? Illuvium pool'una, Staking Sushi Liquidity'ye, Illuvatars olanlara, Illuvium Zero Land'de olanlara, land'i uzun tutma süresine göre ve kendi land'ini geliştirmesine göre. Bakın ben de bir şehrimi geliştirmiştim biraz. Buradan ben de bir airdrop alacağım. Ve Illuvium Dex Trading Fee'ye göre arkadaşlar airdrop alacaklar. Bunlar sadık kullanıcı için geçerli olacak airdrop arkadaşlar, 50 bin token. Şimdi sizi ilgilendiren bölüme hepiniz hoş geldiniz. 200 bin Illuvium airdrop'u nasıl dağıtacaklar arkadaşlar? Bu Illuvium'un arkadaşlar 4 farklı oyunu var. Illuvium Beyond, burada kart alıp koleksiyon alıp satıyorsunuz vesaire. Bu oyunu oynayanlara, Illuvium Zero'yu oynayanlara, Illuvium Arena'yı oynayanlara ve Illuvium Overworld'u oynayanlara özel toplam 200 bin airdrop Illuvium dağıtılacak. Yüzse ilk başta 20 bin arkadaşlar airdrop bir phase'inde sadece kapalı beta'ya kayıt olanlar arasında dağıtılacak. Şimdi sizin bu tweet'in de altına koyacağım ve YouTube videosunun altına koyacağım bunu. Arkadaşlar bu linke giriyorsunuz kapalı beta için. Şu zaten alta koyacağım. Buradaki diyor ki buradaki kapalı beta'ya girin. Şöyle göstereyim sizlere.
Kapalı beta ne zaman başlıyor arkadaşlar? Bunların detaylarını hepsini söyleyeceğim. Buradan pre-register yapın diyor. Connect with Immutable pasaportunuzla bağlanıyorsunuz. Immutable hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Bu pasaportla bağlandıktan sonra form doldurarak kayıt oluyorsunuz. Zaten burada arkadaşlar bir testnet kullanıcı adı veriyor size ve burada already registered oluyor kapalı beta'da. Kapalı beta arkadaşlar 30'undan pardon 30 Nisan'da başlayacak ve 28 Mayıs'a kadar bir ay sürecek ve bir ayda 20.000 Illuvium token kazanacağız ve dağıtacaklar ve şöyle olacak arkadaşlar. Toplam 10.000 katılımcı olacak. 10.000 katılımcının ben yaklaşık 5.000'in aktif oynayacağını düşünüyorum. Çok aktif de 2500 kişi oynayacaktır. Zaten 5000 aktif olsa bile arkadaşlar şöyle diyeyim, biz aktif oynayanlar arasında olursak en az 10 Illuvium token alacağımızı düşünüyorum. Yani bu ilk airdrop bir phase'inde arkadaşlar 1000 dolar civarı bir para kazanacağız zaten. Seçilirsek eğer. O yüzden ben başvuruyu yaptım. Başvuruyu tek hesapla da yapmazsanız iyi olur arkadaşlar. Hani ben bunu söyleyeyim. Hani her ihtimali düşünün tabii ki de. Hani ben sizlere de dipten verin bilgiyi arkadaşlar. Hani öyle yaparsanız bir hesabınız en azından seçilsin ki hani girip oynayın dostlarım diyorum. Şimdi arkadaşlar buna katılamadınız diyelim. Üzülmeyin. Bu 28'inden sonra arkadaşlar 28 Mayıs'tan sonra açık beta başlayacak ve toplamda 180 bin Illuvium ödül verecekler arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar ne yaparak kazanabileceğiz? Yine oyunlarını oynayarak kazanabileceğiz. Yani detaylı olarak baktığımızda istiyorsanız Türkçe'ye de çevirin burada. Belki Türkçe görmek isteyenler vardır arkadaşlar. Illuvium'da %10'unu zaten vereceğini söylemişler. 30 Nisan'da başlayacak. 30 Nisan'a kadar kesinlikle formu doldurmanız gerekiyor. Formu doldurmanız için linki aşağı koyacağım. Burada bundan bahsetmiştik. Açık beta testneti sonunda airdrop puanları sayılacak. Zaten airdrop puanlarımızı görebileceğimizde bir arayüz yapacaklar ama daha şu an değil. Bu kapalı beta'dan sonra olacak arkadaşlar. Burada herhangi bir tarih, açık beta için herhangi bir tarih belirtilmedi ama toplam airdrop dönemi 6 ay olacak ve bir ayı zaten kapalı airdrop betasında. Yani ilk ay bu airdrop'a gelirsek airdrop 1'e ve oyunlarını aktif oynarsak 1000 dolar civarı kazanacağız. Bunu söyleyebiliyorum ben sizlere. Sonrasında arkadaşlar IMX pasaport cüzdanlarına airdrop edilecek diyor doğrudan. Burada bu kısım diyor. Açık beta test için daha başlangıç tarihi belirlmedi ama tabii ki de kapalı beta bittikten sonra başlayacak. Burada kayıt yaptırmayı unutmayın, çok önemli. Tekrardan söylüyorum. Ve burada ne demiş? Özel beta 4'e girmek için arkadaşlar oynadığınız oyun sayısı ve yaptığınız işlemler falan öncelikli olacak demiş ama Discord'larında sordum. Hani bunun için herhangi bir şey var mı dedim. Yani moderatörler de çok bilmiyor bu kısmı. O yüzden siz başvurun, seçilmeye çalışın arkadaşlar.
Açık beta'da da ne yapacağız arkadaşlar? Açık beta mainnet'e ilk geçeceğimiz zaman olacak zaten. Burada Illuvium varlıklarına sahip olabileceğimizden bahsetmiş. Land vesaire. Benim de aynı zamanda land'im var. Ve bu kısımda 5 ay sürecek. Yani toplam 6 ay, 1 ayı airdrop 1, 5 ayı airdrop 2 olacak arkadaşlar. Ve bu ikisine de aslında katılım sağlayabilirsek burada 1000 dolar çok rahat bir şekilde kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bir aylık süreçte yani aktif bir şekilde ben de oynayacağım seçilirsem eğer. Başvurdum ve burada arkadaşlar hem oyun oynayarak puan kazanacağız hem de Illuvium Beyond'daki aktivitelerimiz sayılacak arkadaşlar. Burada airdrop için zaten ne yapmamız gerek? Söyle. Illuvium Arena'da savaşmak arena modunda. Arena modu TFT gibi bir oyun arkadaşlar. Bunları da seçilirsek aktif bir şekilde Twitch yayınlarında oynayacağım zaten. İçerik de çekebiliriz. Arenada savaşmak, Overworld'de keşfetmek. Overworld dediğimiz keşfetme oyunu arkadaşlar. Daha çıkmadı. Bu da açık beta'da gelecek. Sonra avlanmak ve koleksiyon yapmak demiş ve Illuvium Zero'da topraklarını geliştirmek. Illuvium Zero'ya herkes giremiyor arkadaşlar. Land sahipleri girebiliyor buraya ama diğer 3 modundaki airdrop fırsatlarına katılabileceğiz arkadaşlar. Bunlarla ilgili içeriklere devam edeceğim. Umarım ki beta'ya seçilirim ve sizlere orada da içerik yapabilirim diye düşünüyorum. Umarım hani ben de aynı zamanda hem land sahibiyim hem bir content creator olmak istiyorum Illuvium için. Burada beta'ya seçilmek için de elimden geleni yapacağım. Siz de formu doldurmayı unutmayın dostlarım. Çok önemli. Tweet'in aşağısına ve YouTube videosunun aşağısına koyacağım. Seviliyorsunuz. Gelişmeleri sizlere haberdar edeceğim. Discord sunucumuzda gelişmeler hakkında bilgilendiriyor olacağız. Ve aynı zamanda Twitch'te de her gün yayındayız zaten. YouTube'a da videolar yüklemeye devam edeceğim diyorum. Takip etmeyi unutmayın bizi aynı zamanda Twitter'dan da diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.